Hiç yeni bir kıyafet aldığınızda, gardırobunuzdaki diğer her şeyin birdenbire ne kadar eski ve uyumsuz göründüğünü fark ettiniz mi? Ya da salonunuza modern bir koltuk koyduğunuzda, eski halınızın, perdelerinizin hatta sehpanızın bile odaya ait değilmiş gibi hissettirdiği oldu mu? Eğer bu his size tanıdık geliyorsa, yalnız değilsiniz. Bu tuhaf tüketim sarmalının ardında, 18. yüzyıl aydınlanma düşünürü Denis Diderot'un adıyla anılan psikolojik bir etki yatıyor. Diderot etkisi. Hikaye, Diderot'un kendisine hediye edilen zarif, kırmızı bir sabahlıkla başlar. Bu yeni ve lüks sabahlığı o kadar çok sever ki, onu giydiğinde kendini adeta yenilenmiş hisseder. Ancak çok geçmeden bir sorun fark eder. Bu muhteşem sabahlık, çalışma odasındaki diğer her şeyle, eski püskü sandalyesiyle, yıpranmış masasıyla, solgun halısıyla tam bir tezat oluşturmaktadır. Sabahlığının yarattığı bu estetik uyumsuzluk onu rahatsız etmeye başlar. Sanki yeni sabahlığı, odasındaki diğer eşyalara fısıldayarak onların ne kadar yetersiz olduğunu söylüyordur. Bu rahatsız edici hissin esiri olan Diderot, kendini bir yenileme çılgınlığının içinde bulur. Önce eski sandalyesini atar, yerine sabahlığıyla uyumlu, şık bir koltuk alır, ardından masasını, halısını, hatta duvarındaki tabloları bile değiştirir. Sonunda çalışma odası baştan aşağı yenilenmiş, her bir parça birbiriyle ve o meşhur kırmızı sabahlıkla mükemmel bir uyum içine girmiştir. Ancak bu dönüşümün sonunda Diderot, kendini borç içinde ve başlangıçtaki o sade, huzurlu halinden çok uzakta bulur. İşte Diderot etkisi tam da budur. Sahip olduğumuz yeni bir eşyanın, bizi mevcut diğer eşyalarımızdan soğutarak bir tüketim zincirini tetiklemesi. Günümüz dünyasında bu etki reklamların ve pazarlama stratejilerinin temel taşlarından biridir. Yeni bir telefon aldığınızda onunla uyumlu kulaklıklara, kılıflara, akıllı saatlere yönlendirilirsiniz. Birbiriyle uyumlu ürün setleri bizi sürekli daha fazlasını almaya teşvik eder. Bu, eşyaların bize değil, bizim eşyalara hizmet ettiğimiz bir döngü yaratır. Aslında ihtiyacımız olmayan şeyleri sırf estetik bir bütünlük yanılsaması uğruna hayatımıza dahil ederiz. Peki bu sarmaldan nasıl çıkabiliriz? Belki de cevap, Diderot'un hikayenin sonunda anladığı şeyde gizlidir. Gerçek zenginlik, sahip olduklarımızın çokluğunda değil, onlarla kurduğumuz anlamlı ilişkide yatar. Bu konuda sizin düşünceleriniz neler? Hiç Diderot etkisini yaşadınız mı? Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.